Selam dostlarım, ben Ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat birde bir cameo tier listi yapacağım. Bu tabii ki oyunun daha Kombat Pack çıkmadan önceki versiyonu için geçerli olacak bir video olacak. Daha sonrasında Kombat Pack'te gelen cameo'ları da ve nerflere, buff'lara göre de değişiklikler olabilir. Ve başlayalım. Sareena. Sareena oyun ilk çıktığında herkesin aldığı yegane cameo'ydu. Ve bu cameo gerçekten çok iyi bir cameo. E, bütün karakterlere gidiyor. Sareena ile vurmayacak bir tane bile karakter yok. En basit ve beginner friendly cameo olduğunu düşünüyorum kendisinin. Gerçekten bütün karakterlere giden e, oldukça iyi bir cameo olduğunu düşünerek S tier'e ben e, koyuyorum kendisini ama S ile A arasında bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çok beginner friendly ve kullanım kolay olduğu için burada S'e koyacağım Sareena'yı. Tabii ki yani Cyrax ve e, Kung Lao gibi <laughs> karakterler varken bu karaktere çok da bir şey düşmeyecek diyerek baş devam edelim. Darius, Darius kesinlikle karaktere bağlı olduğunu düşündüğüm bir cameo. Spesifik Reiko ve Reptile gibi bazı karakterlere iyi gidebiliyor kendisi. Ama e, bu iki karakter harici böyle her karakterine alınıp da sürekli oynanabilen bir cameo olmadığı için bir tık daha low tier bir cameo olduğunu düşünüyorum ben Darius'un. Stryker. Stryker aslında bakarsanız oldukça iyi bir cameo ama insanlar tam olarak kullanmayı bilmiyor. Bilmemenin yanında da şöyle bir şey var. Karakterin kullanımı bir tık e, nasıl söyleyeyim, zor diyemem de diğer cameo'lara kıya- kıyasla bir tık daha zor bir kullanımı var yapı olarak. Ve spesifik bazı insanlar tercih ediyorlar. Bunu Reptile'a tercih edenler gördüm. E, ben arada bir Johnny Cage'e tercih ediyorum. Biraz eğlencesine, trollüne öyle söyleyeyim. Çünkü yüksek hasar atmasını sağlıyor. Ama çok fazla insanların aldığını ettiğini göremiyorum ki benim de kişisel deneyimlerime kıyasla evet, bir low ve overhead opsiyonunuzun olması gerçekten çok güzel bir olay. Ama yeterince iyi bir cameo olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Darius'un da çok güzel insanları e, low overhead seçeneğine sokma şansı var. Ama o da dediğim gibi karaktere bağlı bir cameo. Diyerek diğer bir karaktere bağlı cameo olan Kano. Kano tamamıyla e, Johnny Cage için yapılmış gibi hissetmeye başladım artık. Bazı insanları Raiden'la oynarken de gördüm. Raiden Kano arasında bayağı bir böyle sinerjik aslında şey kurabiliyorsunuz ama yine de o kadar müthiş bir cameo olduğunu düşünmüyorum. Kendisinin evet çok güzel bir e, safe alma opsiyonu var. O bekletebildiğiniz o e, Kano Ball şeklinde ve bıçakları da oldukça iyi. Ama spesifik bazı karakterler harici almanız gerçekten çok iyi değil diyerek Frost'a geçiyoruz. Frost, Frost gerçekten çok güzel bir cameo. Ve beta'da oynarken ben şey demiştim ya, Frost kesinlikle meta cameo'lardan bir tanesi olur diyordum. Öyle olmadı ama az da kullanılmıyor ya. Belki Frost Sareena'dan sonra en beginner friendly olan ve çok kullanılan karakter olabilir, cameo olabilir. <clears throat> Yine de hani e, bu onu meta yapmaz, S tier bir cameo yapmaz diye düşünerek onu A'ya alıyorum. Opsiyonel bir tercih olarak bırakıyorum. Li Mei gibi karakterleri çok iyi gibi çok iyi gidiyor gerçekten. Konuşamadım. Ve Allah'ın Cyrax'ı geldi. Şimdi Cyrax kesinlikle meta arkadaşlar. Cyrax'ı bütün karakterleri alıp hepsinden deliler gibi chip damage vurmasını sağlayabiliyorsunuz. Özellikle e, alabildiğiniz karakterler Raiden ve Baraka başta olmak üzere. Cyrax zaten hayvan gibi meta şu anda. Çok güçlü bir cameo ve onu kesinlikle S tier'in başlarına koyarım. Sektor. Sektör daha değeri tam olarak bilinmemiş ama A ve S arasında olarak gördüğüm, şimdilik A ve S arasında gördüğüm bir cameo kesinlikle. Ve gerçekten çok güçlü aslında. Özellikle bu e, roketini düzgün kullanırsanız rakibinizi sürekli bir tehdit altında bırakıyorsunuz ve çok kasıyor rakibi. Çok geriyor gerçekten bu özelliği. O yüzden güzel bir e, cameo olduğunu düşünüyorum. Henüz meta olmadı. Cyrax'tan dolayı, Baraka ve Raiden'ın güçlü oluşundan dolayı temelinde. E, ki Johnny'de de çok güzel oluyor Cyrax. Ama bir gün meta'ya gireceğine yüzde yüz eminim. Jax. Jax'in de aynı şekilde birkaç karakterle gerçekten müthiş fazla vurduran, e, onu meta olmasa bile opsiyonel olarak tercih ettirecek gerçekten çok güçlü bir command grab'i var. Air command grab combo devam ettiricisi var. Bunu Raiden'da kullanabiliyorsunuz özellikle. Raiden'a bayağı iyi gidiyor. E, Liu'ya bayağı iyi gidiyor. Ve birkaç karakterde daha görmüştüm. Opsiyonel olarak tercih edilen bir cameo kesinlikle. Özellikle yere vuruşunu, sismiğini e, Raiden'la güzel kombolarsanız bu da A tier'e gidecek opsiyonel bir cameo diye düşünüyorum. Ve Sonya'ya geçiyorum. Sonya gerçekten e, meta'da ben oynarken, beta'da oynarken gerçekten güzel bir karakter olduğunu, cameo olduğunu düşünüyordum. Özellikle Sub-Zero ile çok iyi gidiyordu. Sonradan keşfettikçe sadece Sub-Zero ile iyi gitmiyor. Birçok karaktere güzel bir extend yapıyor. E, bunu Blue ile de kullanabilirsiniz. Sub-Zero ile de kullanabilirsiniz. Minimum karakterlerle de kullanabilirsiniz. Oldukça iyi bir cameo olduğunu düşünüyorum. Bir tane projectile olması da sizi bayağı e, iş yaptırıyor açıkçası. Goro. Goro çok ilginç bir cameo. Goro başta böyle çok tercih edilmeyip sonradan birazcık fark edilen cameo'lardan bir tanesi ve biraz opsiyonel bir cameo. Bazı karakterlerde çok çok iyi oluyor. Mesela Kung Lao'da e, tamamıyla Kung Lao'yu safe'e soktuğu için inanılmaz iş yapıyor. Aslında insanlar opsiyonel olarak tercih edebiliyorlar e, bu karakteri, bu cameo'yu. Ama genelde biraz karaktere bağlı bir e, cameo olduğunu düşündüğüm için ben B tier'e karaktere bağlı kısmına ta- koymayı tercih ediyorum. Ve Shujinko. Shujinko benim oyunda gerçekten gördüğüm en ilginç cameo. Belki S tier'e girebilecek kadar güçlü özelliklere sahip. Ama karakteri öncesinde şarjlamanız onu gerçekten çok, nasıl söyleyeyim, oynanabilir kılmıyor. Bu bayağı üzücü oluyor Shujinko için. Kullanabilen çok az insan gördüm ki tercih etmeye gerek yok. Özellikle en üstteki bu ikili varken ya da opsiyon olarak karakterinize seçebileceğiniz bu karakterler, e, bu cameo'lar varken kesinlikle B tier olduğunu düşünüyorum. Motaro, Motaro spesifik birkaç karakter haricinde aslında oldukça iyi iş yapabilen, özellikle teleport ve e, rakibin zone opsiyonunu kırması açısından iyi bir cameo olduğunu düşünüyorum. Mesela Reptile oynarken ve karşımdaki insan zonerken tercih ettiğim cameo'lardan bir tanesi kendisi. Hatta Johnny'ye bile arada bir tercih edebiliyorum kendisini. Ancak temel olarak baktığımızda çok güçlü bir cameo değil. üç hitlik baskısı çok iyi gerçekten. Ve bu bazı karakterlerde müthiş iş yapıyor. Eğer karşınızda Zoner bir karakter olursa Liu Kang gibi, ne bileyim Rain gibi ya da Sarina'yı çok kullandığını bildiğiniz bir rakip varsa gerçekten Motaro onu çok güzel counterlıyor. Ama yoksa da o kadar müthiş bir iş yapmıyor. Biraz karaktere bağlı gibi hissettiren ama opsiyonel olduğunu düşündüğüm bir cameo kendisi. Derken Scorpion. Scorpion gerçekten şu anda meta'nın en güzel cameo'larından bir tanesi olarak düşünüyorum ben. E, bütün karakterlere oldukça yüksek hasarlar attırtabiliyor. Liu'ya çok yüksek hasar attırtıyor. İşte Li Mei'ye inanılmaz vurdurtuyor. Mileena'ya çok vurdurtuyor. Overhead'i var. Sizi güvenli bir şekilde çekebiliyor. O yüzden ben S tier olduğunu düşündüğüm bir cameo e, olarak görüyorum kendisini. Ancak bu Şu ikilinin yanında bu ikisi birazcık masum kalıyor efendim. Derken Kung Lao'ya da geçelim. Kung Lao gerçekten şu anda oyunun en güçlü iki cameo'sundan bir tanesi. Cyrax'la sürekli yarışıyorlar. Ee, bunun temel sebebi de şu. Kung Lao bir kere bazı special'ların ve e, throw'ların içine girebiliyor. Ki bunu Cyrax da yapabiliyor ki Cyrax'ın şeyini, şeyini unutmuşum. Bahsetmeyi unutmuşum pardon. Ee, Command, Command Grab demiş. Throw'undaki Amplify e, size yeni bir combo açabiliyor. Aynı şekilde birine throw attığınızda, kendi karakterinizle throw attığınızda ki bu e, Liu Kang özellikle temelinde konuşuyorum. Kung Lao sizi taşıyabiliyor ve taşıdığı yerde siz kombonuza devam edebiliyorsunuz. Bunu Geras'ın Time Freeze'inde de yapabiliyor. Gerçekten güzel bir cameo. Ee, kesinlikle bu iki cameo değerlendirilmeli. Ben Johnny Cage'de bile aktif olarak oynadım. Johnny Cage'de bile Kung Lao'yu kullanıp Low Projectile sahibi oluyorum. Low Projectile inanılmaz bir lütuf. Çok hızlı çıkıyor. Çok hızlı şarj oluyor. O yüzden Kung Lao kesinlikle meta diyebilirim. Ve Sub-Zero, Sub-Zero'nun da kesinlikle opsiyonel karakterlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yine karşınızda Zoner varsa e, zırh özelliğini tercih edip projectile'lardan kısa bir süreliğine oldukça temiz bir şekilde korunabiliyorsunuz. Aynı zamanda çok güzel combo açmaya yarıyor. Ee, bazı karakterlerin görünmezliğe girmesini, mesela Reptile'in görünmezliğe girmesini sağlayabiliyorsunuz. Kitana gibi karakterleri oldukça safe bir hale getirebiliyor. O yüzden şöyle göstereyim. Benim cameo tier listim bu şekilde arkadaşlar. Şu anda metada olduğunu düşündüğüm en büyük üçlü Sareena, Kung Lao ve tabii ki Cyrax. Ki özellikle son turnuvadan da gördüğümüze göre insanlar sürekli Cyrax'ı tercih ediyorlar. Yani iki, iki kişide de Cyrax vardı. Diyerek burada videoyu sonlandıracağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin için bu listede yanlış olan bir şey var mıydı ya da doğru olduğunu düşündüğünüz şeyleri, bana hak vermek istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtirseniz hepsini tek tek okumayı seviyorum gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere efendim.